Evet kızlar, şimdi sıra en çok sev- sevdiğiniz Kommy abiyemizin mavi renginde sıra. Diğer renklerinde bazılarında stoklar tükendi. Hiç korkmayın, üretime soktuk. Ön sipariş oluşturabilirsiniz. Hemen şöyle bir bu elbisemizin de detaylarına bakalım. Zaten Kommy'ye aşinasınız hepiniz. Bu sefer mavi rengimiz geldi. Indigo mavi. Ürünümüz saten kumaştır. Şurada bir fermuar detayımız var. Tam kalıptır. Lütfen kendi bedeninizi alın. İki beden arasında kalıyorsanız bir beden büyük olanı kullanabilirsiniz. Göğüs kısmı bu şekilde degajedir. Fazla bir e, açıklığı yok. Kapattırmanıza gerek de yok. Şöyle bir de arka kısmını göstermek istiyorum. Ürün derin yırtmaçlı bir üründür fakat kuyruk detayı yırtmacı kamufle etmektedir. İsterseniz bir tık daha kapattırabilirsiniz. Elbisede tadilat yaptıracaksınız da lütfen bir beden büyük olanı almanızı öneriyoruz. Boyu da bir seksene yakın bayanlarıma rahatlıkla uyum sağlayabilecektir. Small, medium ve large bedenleriyle fiyatımız altı yüz kırk dokuz T L, ücretsiz kargo, linkinizi bıraktım.